Aa, en sevdiğiniz seri geliyor. Şşş. <laughs> ASMR üstüne ne güzel olur ha.
Uy.
Hadi bakayım.
Ay ben bunları izlemem. Hadi görüşürüz.
Kesin gözü pörtleyecek abi.
Hayır hayır, bunu izlemeye herkes izleyecek abi bunu. Bunu izlenecek bu. Balığa bir şey olmuyor bu arada.
Abi yok ya.
Bence gözü pörtleyecek.
Orada olmuyor.
Gözü fışkıracak oradan.
Koray'ın İstanbul'daki ikinci ayı bu.
Yumurtalar bırakıldı.
Değil mi? O oraya şey bıraktı. Yumurta.
Abi şey diyeceğim, o böcekleri bilerek mi salıyorlar değil mi? Herhalde bilerek salıyorlar.
Hayır lan bu adam bu videoları dışarıda açık havada çekiyor yüksek ihtimal.
Ha.
Beyaz masanın üzerine koyuyor, kamerayı dayıyor. Sol altta zaten saati duruyor kaçıncı günde olduğu. İlla ki oluyor gölge.
Gölgeden anlardık ama gölge hep aynı.
Bu şey yapmış, stüdyo ışığı koymuş artık. Eski videolarında kararıyordu, aydınlanıyordu.
Ha.
Bak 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 bak.
Hop!
Bak gözü pörtledi.
Iy!
<laughs>
Mısır unu gibi duruyor aslında. O kadar kötü durmuyor şu an. Sağ önde bak.
Oy, suyunu verdi. Hmm. Eskiden balık versiyonu izlemiştik. Gözleri ve bazı yerlere eriyor gidiyor. Alıp yürütmeyecek yani bunu. Evet, tipik Türk muhabbetinin sorusu geliyor. Kaç para verseler bunu bu şekilde yersin birader. Mert'cim.
Yemem.
Ya bırak şimdi.
Yemem abi.
Bırak şimdi.
Yenmez abi bu.
Ya para sınırsız mı?
Sınırsız. Söyleyeceksin bir miktar.
Tamam. 1 milyar dolar.
Amına bile koyarım.
1 milyar dolara ben burnuma sokarım lan bunu.
1 milyar.
Ne amına.
Bunu her yerini yerim ben bunu.
Ben götüme sokarım 1 milyar dolara, ne burnu.
Ya bir dakika bir şey söyleyeceğim. Yemem yemem diyenler. Aklınıza 1000 lira 2000 lira geliyor. Öyle değil. Bu arada kılafa ver 100 bin lira, bunu yemezsen iyiyim.
100.000 lira.
Bak 50 bin 100 bin çok söyledim.
Ölür ki.
50 bin lira ver bunu yer.
Ölür ki.
Peki şey diyeceğim abi, pişirmen serbest mi?
Gider mide.
Pişirebiliyor musun?
Ne bunun nesini pişireceksin amına koyayım?
Ne bileyim bari pişireyim. İçinde virüs virüs bir şey varsa yansın gitsin ya.
Bin liraya yer. Sen
Temizlediler ha.
tabii lan tertemiz mis gibi. Bu ne kokuyordur var ya.
Mis mis.
Aa, izle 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 izle. Aslında şimdi geliyor.
Baksana çamur banyosu oluyor ya.
Geliyor geliyor.
Kaldırsın şunu ya.
Oy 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 oy. Ayaklanıp gidecek amına koyayım.
Iiii!
O dışarı çıkanlar böcek değil mi?
Hop.
Kameraya fırladı gördün mü?
Yalnız görüyor musun? Ne çok beslendiler ya.
Sana. Demek ki harbi bir balık kafası.
Tekrardan pişirdi onu herhalde onlar artık.
Çirkin hale gelmeye başladı bu arada.
Bu sağdaki de ekmek banar mısınız?
Midesi hassas olanlar izlemesin.
Kaç liraya ekmek banarsınız şu sağ tarafa?
Ben banarım oğlum.
Sağ tarafa kaç liraya ekmek banarsın?
Ben sağ tarafa...
2000 liraya basar mısın bir ekmek banacaksın abi?
<laughs> Hayır lan 2000 liraya tabii ki de basmam.
Ama çıtır ekmek, çıtır.
Çıtır ekmek, <laughs> çıtır ekmek değil. Ben buna net söylüyorum. 1 milyon dolara basarım.
Çıtır ekmek.
1 milyon dolara çıtır ekmeği şöyle değdirip yerim.
Basacaksın basacaksın
Hayır hayır, onu
Yok yok böyle bir
değdirmeyeceğim böyle.
sıyıracaksın artık biraz.
peki şöyle söyleyeyim. Bunu komple yandaki sıvı dahil ekmek arası kaça yaparsın?
Onu kolay kolay yapamaz kimse bu arada da.
Evet ya o çok zor.
Kardeşim bak şu ağız bölgesine mayonezi sıkacaksın. Tamam mı? Şu alttaki kurtlarla birlikte.
<laughs>
Bak şimdi yenir bak.
İçi kırmızı. Aa.
Oo! Mis mis kaşıklayacağım bunu.
Oha!
<laughs> Ya şu an chatte midesi hassas olanlara çok özür diliyorum gerçekten arkadaşlar.
Şehriye mi lan o?
Benim midem hiç bulanmıyor böyle şeylerde de. Bulananlar da belki direnir. <laughs> Bak şu anaç anaç bak damızlık şuradaki bak. Fena olmuş bu balık. Önceki balık böyle değildi ya.
Kaç tane canavar var onun içinde var ya.
Bununla ne karınca beslersin var ya, sınırsız yem.
Bu öldürür abi karıncanı.
Protein. Yok lan bunu. Bu geri sarıyor galiba şu an. Yok. 8. gün 213. saat. Bak kurudu işte oğlum.
Ne kurudu abi, onun içindekiler büyüdü.
Amına koyayım çok. <laughs> Bak yürüyüp gidiyorlar.
Şu an şuraya bak. Hayır abi, büyüdü büyüdü.
Oğlum hayır beslenmeleri lazım.
Abi bir günde büyüyemez.
Evlerini terk ediyorlar oğlum işte al. Bunlara böyle masumca yaklaşın. Bak gidiyorlar.
Baksana büyüdüler. Bak şimdi bak. Nasıl büyüyor?
Şu an üstten tuz atıyorlar onu.
Yemek yiyordu. Bu saatte yemeyin diye açıyorum böyle videoları. Oğlum kilo yapıyor, yemeyin. Aa alıyor bak alıyor.
Bak şimdi içine bak bak.
Bak görüyor musun buraya şey gelmiş.
Sivrisinek.
O toplamaya gelmiş oraya.
Sivrisinek lan o. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bayağı erkek karınca ha, kanatlı sanki.
Kanatlı karınca var mı abi ya? Biraz sen bilirsin yani.
Olmaz mı? <laughs> Adam eldivenle girmiş.
Baksana adam elini değmiyor abi. Şuna el değer mi? Bu da.
Oy.
Onun altı var ya.
Flower nerede?
Flower yok, ben de ona baktım ya. Öldürürdü şimdi.
Kusuyor abi o ya.
Bu tip şeylerin ıslak altı çok kötü.
Ama son halini yerdim.
Altına dil atacaksın abi.
Bak bak sıyırıyor bak. Bak. <chuckles> Bak şimdi peçeteyi göstermedi mi ya?
Buna yumurtayı bir kıracaksın amına koyayım.
Peçeteyi niye göstermedi ya?
Göstermiştim.
Tertemiz.
Oh, tabağın sonu.
O dibini sıyırırsın ya yumurtanın böyle yağlı kısmı. Ben nasıl o şeyi yiyordum abi, hatırladın mı?
<chuckles> Gerizekalı be. Bak onu da belli etsene.
Hatırladın mı abi o şeyi?
Evet.
Hatırlamam mı?
<chuckles> Dana cheddar yumurta.
Neydi o?
<chuckles>
Cheddarlı yumurta. Oh, aynı sıyıracağım böyle amına koyayım.
Hazır mıyız chat? Hadi bakayım.
Sushi'ye çok bir şey olmaz be.
Bok olmaz gör, çiğ balık.
Neli sushi ama? Her sushi çiğ değil ki abi.
Her türlüsü var. 7 saat, 8 saat, işte ben böyle 48 saat kalmış sushi yedim ya. Hayatımda ilk sushi o şeyin açık Migros'ta satılanlar var ya. Aldım, acıktım, hayatta da sevmem, yedim, 2 gün kustum ya. Midem düzelmedi. Ha, kalmıştı yani, ikinci gününden sonra yedim. Burçay ne yapıyorsun? Bak tam senlik, izle izle. Sana koymaz bu. Müziklere bayıldım bu arada.
Harbi.
Konsept katmış. Buna hiçbir şey olmayacak bu arada. İğrenmeyeceksiniz bile. Chat'e bak, chat sustu bu arada. <laughs> Oğlum hep sizi düşündüğüm için
Bu arada sushi'ye çok bir şey olmaz ya.
Nasıl olmaz abi pirinç.
<laughs> bence oluyor bir şeyler de.
Tuğkan abi bunu yedin mi?
Aa, bunu şey sinek basmış. Kurt, şurada bir kurt popülasyonu artmış.
Orada bir şeyler olmuş.
Bak buradan da çıkıyor. Bak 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 bak.
Orada büyük bir şey büyüyor. Orada büyük.
Burada bir şey çıkacak bak.
İğrenç bir şey ya. Baksana o canlandı lan o.
Aa o ne lan?
Iy!
Ne lan?
Iy!
Nerede lan?
Oğlum bir şey çıktı oradan.
Nerede nerede?
Bak bak yürüyecek şimdi.
Bak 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 bak, bu yaratık çıkıyor buradan.
Oha!
Dur dur dur.
Yürüyecek bak.
Yükseliyor lan.
Bak bak şimdi izle. Aa bak. <chuckles> Yürüyor lan.
Aa! Gidiyor lan.
Yok lan, o orada parçası altında kaldı, onun üstünde gidiyor ya.
Ha.
Ama bir hızlandır. 2'ye al ya.
Bir şey alıyorum. Sushi'ye bir şey olmaz dedik de buradan volkan çıktı.
Oha! Ne kadar büyüdüler lan. Bu karbonhidrat olduğu için mi büyüyor acaba?
Oğlum yok, bu protein, bu protein.
Abi o zaman balıkta daha büyük olmaları lazımdı.
Bu arada sushi'de her şey var abi ya. Yağ var.
Oha sen ciddi misin?
Ya zaten şuradaki neyse yani, bak şu sushi'nin içindeki şunlardan bir şey olmamış. Burada ne varsa
Bunlar insan elini falan yiyemez değil mi?
Tam şu an yenir bak bu. Şu an yenir.
Ya bunu yersen bunu sen mideni yıkasalar da kurtulmazsın buradan
Kıymaya döndü.
Şu üstteki parçalar yanmış ekmek parçalarına benzemiyor mu?
bak. Baksana ne güzel abi köfte oldu ya.
Yiyecek. <chuckles>
Wasabi de var. Oh. Tamam yeter yeter, tamam izlemiyorum. Tamam hadi kusura bakma arkadaş.
Aa dur dur dur, altını göster bir. Ah, orayı da çekmemiş ki adamla.
Al bak limon. Limondan hiçbir şey olmaz.
Limana ne olacak abi? İçinden anca bir tane örümcek çıkar.
Bu küflenir. Bundan kurt çıkmaz. Bak bu 5.
Yumuşacık olur değil mi bu?
6. gün, 7. gün çok hızlandırmış. 8
Şimdi yeşil. Oh.
9 10 yürür.
Bak küçük küçük şeyler yürüyor üstüne, gördün mü?
Ne güzel lan, şöyle bir doğa görüntüsü oluştu ya. Bak görüyor musun nasıl yayılıyor etrafa?
Evet. Bunun içinde kesin örümcek çıkar abi ya.
15. Video sende hızlı abi, biliyorum biliyorum.
Brokoli gibi.
Ha, mavileşmeye başladı. O mantarlar da ölüyor artık. İşte benim evdeki mercimek, o vardı ya bir tane çorba.
Örümcek.
O galiba 10. ayındaydı.
Oha.
10. ay ya da 1. yıl olması lazım. Rengi bakayım burada var mı?
Nasıl küçülüyor ya?
10 60 ya şey. Hamide atmasaydı. Şimdi ona bakıyorduk. Benim çok hoşuma gitti bu görüntü bu arada.
Evet bu arada kötü. Buna elinle bir değsen işte.
İğrenç durmuyor ya.
Buna elinle değsen yumuşacıktır.
Çok iyi oğlum.
Bunlar hep bit mi bunun üzerindeki ne?
Yok lan bit değildir de. Hop geri sardırmış.
Harbi lan nereden nereye geldi?
Adım adım gittin başarıya doğru.
Hop.
<laughs> Müzik girse güzel olmuş orada. Gene esprime gülünmedi. Amına koyayım espri yapmayalım. <laughs> Yaşlı esprileri yapıyorum artık ya.
<laughs>
Olmuyor ya. <laughs> Of ya. Alın amına koyayım. Al o zaman bunu izle. Ne bu? Videolar güzelmiş ha. Aynı kanal.
İzlemem bunu. Bu bizim ilk izlediğimiz değil mi ya?
Ha bu ne ki bu?
Bunu izledik, geç abi bunu geç.
<laughs> Bu finali bununla yapmam lazımdı. Alıp götürüyorlar amına koyayım eti.
Aa, aa gitti gitti.
Ben izlemiyorum.
Al.
Abi onlar dev gibi olmuşlar.
Oy.
Buna koyayım. Moryo kurduna dönmüş bunlar ya. Ay. Bir de muza ne oluyor ona bakalım mı?
Muzun içinden kesin örümcek çıkar.
Ya <laughs> örümcek çıksın muzun içinden oğlum. Örümceğin ne işi var burada ya?
Çıkar abi. İzle bak izle.
Yeah. Hmm. Ya hiçbir şey olmuyor oğlum.
Mesela şu haldeyken muz yenir bak.
Bak bu haldeyken yiyeceğim muzu.
Şu halde yiyen gördüm ben.
Oğlum evimizde böyle oluyor zaten.
Evet, böyle böyle zaten yiyoruz.
Yediğimiz muzlar böyle. Ben böyle seviyorum, yumuşacık yumuşacık.
Bu daha sağlıklı olmuyor muydu zaten kararmış ya?
Bu spor salonunda çantanda mesela bazen de spor yapanlar bilir, ben muzu çantaya falan attığımda spor yapmana gerek yok yani, beslenme çantası bile oluyordur.
Bu yenmez artık abi.
Ulan 6 saatte böyle oluyor. Niye öyle oluyor bilmiyorum.
<chuckles> Göt kokusundandır abi.
<laughs>
Hiçbir şey olmadı bayağı. Kahverengi oldu.
Mis gibi şu an tam kıvamı ya. Bu şu an şekerlendi oğlum bunu.
Bunun arasına çikolata koyacağım.
Ya açaydın içine bakaydık ya.
Ya bu adam yapamamış ya.
Yapamamış ya.
Biz mi yapsak acaba böyle bir şey?
Yapayım 7/24 yayın.
Ha bir tane kanal açak. O kanalda mesela muz.
E yapalım oğlum. Şuraya ben...
İlk yayın ama ilk yayın kıymayla yapılacak abi. İlk yayın kıyma.
Yapalım mı? Bir tane kanal açalım. Oğlum bir şey değil. Webcam'i uzatacağız uzatmayla. Oraya ben bir küçük stüdyo yapacağım. Tabağın üzerine küçük tripod. Ver yayını. Buradan ben bir tane küçük bilgisayardan vereyim yayını. Karar verelim burada ne koyacağımıza. 10 gün 15 gün kalsın.
Hadi. Ne koyuyoruz?
Kanalın adı ne olsun? Belirleyin abi kanalın adını. Kok.
Time lapse. <laughs> Time lapse.
Abi Twitch 48 saatte bir yayını kapatıyor ama.
Tamam onu ayarlarız ya.
Açarız ya. Lemon Labs.
Zamanın ilacı.
Herkes yanlış bilgi veriyor. Düzelteyim. Muzun en sağlıklı ve protein yüksek şeker oranı en düşük olduğu zaman muzun yeşil olduğu zamandır. Nokta.
O en baştaki hali o zaman.
En baştaki yani şundan bahsediyor. Yani muzun en sağlıklı anı bu diyor işte. Yeşil trak. Zaman yolcusu. Abi çok kötü kokar. Ay bir de benim burada çok kedi var. Dur.
Zamanın etkisi.
Nerede yapabiliriz? Evin içinde yapamam.
Niye ya?
<laughs> Kokar ya.
İyi, akşam yayındayken düşünsene burnuna kıyma kokusu geliyor içeriden.
Kediler musallat olur ya.
<laughs>
Kordi'nin evinde zaten, Kordi'nin evinde <laughs> farklı bir yerine kamera koysak vardır zaten.
Vardır ya. <laughs>
O böyle çöpleri <laughs> kaldırsak çıkar. Deney TV. Kıyma çiftliğim çok iyi olur. Ay kıyma çiftliği.
Oğlum yapalım ya, çok özendim ya. Vallahi yapalım be. Düşünüyorum. Şuraya kapalı kutu bir şey yapsam hani hiç kedi medi de giremese.
Ama o zaman oksijenle çok temas olmayacak ya.
Olur olur, delikli yaparsın kutuyu. Ondan sonra elini sokabileceğin bir yuva yaparsın. O da cırt cırtlı kapatırsın onları. Kedi medi bir şey giremez. Böcek de giremez. Sineklikli yani böyle. Ondan sonra kameranı...
Bunu bu arada senin harbiden bahçede yapman lazım abi.
Ben bunu yaparım.
Yoksa harbi evini böcek basar.
İşte böcek orada
O kurtları düşünsene gece yatağında.
sinek girer girer. Kedinin ulaşamayacağı bir şey yapacaksın. Kanalın adı Abur Cubur olsun. <laughs> Oha güzel lan. Lezzetli bir isim ama girdiğin zaman kurtçukların taşıdığı kıyma görüyorsun.
Oh. Bu arada o yayının ilk böyle mesela ilk 10 günü izlenmez.
Ama
Ama 10.
evet.
günden sonra var ya akar gider.
Yılan var mı? Yok haş. Yok bende öyle şeyler yok oğlum artık.
Millet solucanları falan kapıştırır. <laughs>
Elraenn'in laboratuvarı. Ya. <laughs> Ya. Evet evi yani başka böcekler gelip de yani biz burada şimdi benim bahçem büyük değil küçücük bahçe var. Oturuyoruz ediyoruz orada hani acaba rahatsızlık ve deneyelim amına koyayım. Olmuyorsa deriz ki arkadaşlar bok sardı. Ben bunu kaldırıyorum derim.
Kanalın ismini Kurtlar Vadisi yapalım.
Aa kanalı kaç liraya yersin? Biri de çıkıp koyuyor mu böyle? Ama o bizim vermemiz lazım. O niye koyuyor mu? Olmaz olmaz. Kurtlar Vadisi
Güzel isim ha, Kurtlar Vadisi.
ne? Kurtlar Vadisi mi? Sümeyra ne yapıyorsunuz?
Hani kurtçuk kurt.
Kurtlar Vadisi çok akıllıca lan.
Bunu almışlardır bu arada ya.
Şu an almışlardır onu. Aa ben daha yaparım o kutudan istersen.
Alınmadıysa bile şu anda söylediği şeyler alınıyordur.
Özgür niye kutu yapma özelliği mi var? Ya, yap. <laughs> Kutucu musun yani? Hani onu şeyden yapacaksın böyle. İnce MDF'den veya böyle işte ne o? Neydi o malzemenin adı ya? Neyse onu bir güzel keseceksin ortası. İki alandan yuvarlak. Oralara cırt cırt zımbalayacaksın tahta zımbasıyla. Etraflarını kapat. Üstleri kalın sineklik. Şey yırtılabilir sineklik değil ama plastiklerden. Bitti gitti oğlum. Sinek de girer çıkar. Ama kurtlar o ulaşıp sonra kaçıyorlar ya orada tıkanacak onlar kaçamayacak. Ya da altını boşluk yapacağız.
Biri çok yaratıcı bir isim önerisi atmış.
Ne yaptı?
Time Elraen.
Toksik Vadisi de güzel olur. Neyse tamam okey. Bunu düşüneceğim. Eve bir pislik bulaşırsa yapmam. Kapkara olmuş. 30 gün.